Merhaba. Bugün ben üç tane Lego'yu size göstereceğim. En ilk de bunu göstereceğim. Bu Lego Hidden Side büyük Legosu. Bu Castle. Bu Lego'dan karakterlerini göstereceğim. Tamam. Şimdi bu Jack. Onun telefon var. Lego Hidden Side oyun var. Onu Lego'nu alınca Lego Hidden Side'da oynayabilirsin. Tamam. Şimdi ben bu Lego alacağım. Bu Ryan Gist. Aslında demiyorum. Ve bu Parker. Parker iyi ve Parker bunun arkadaş. Ve bu onun adını unuttum. Bak. Bu kötü ve hayalet, hayalet gibi. Tamam, şimdi bunu açtım. Şimdi bak. Bir tane parça gitti demek o parça parçayı bul bulamadım. O zaman şimdi arkadaş. Aa, burada. Şimdi bunu yapacağım. Çok dikkatli izleyeceksin, tamam mı? Bunu böyle yapacağım. Karakter burada oldu. Görüyor musun? Tamam. Şimdi nasıl oyu olduğunu göstereceğim. Şimdi bunu itiyorsun. Karakteri buraya koyuyorsun. Karakter sonra bunu yapıyorsun ve nerede gitti? Yok, olamaz. Öyle olmayacaktı. Böyle olacaktı. Ve sonra buraya düşecekti. Burada da bunlar var. Ve arkası bakınca bu var ve burada var. Şimdi bunu dönünce burada Renkler değişebilir orada. Bak şimdi bunu çektim. Ve burada bakın, bakabilirsin. Renkler değişiyor bunu önce. Bu var ve aynı zamanda onu biliyorsun. Şimdi buna bakabilirsin istersen. Şimdi bu içeride. Şimdi istersen şimdi bu çok iyi görebilirsin. Çünkü burada bakınca böyle oluyor. İçeride ve istersen bir küçük yer varsa ve, ve böyle olunca sığmıyor, bunu yapabilirsin. Bak. Şimdi ve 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 arkadaşlarınla oynayabilirsin. Şimdi başka Lego için. Bu Lego Hidden Side Fairground Legosu. Bunu yapınca bekle. Bu. Bekle. Bir parçası uzaya gitmiş. Böyle yapacaksın. Buna bak. Bir tane karakteri orada oturmak için buraya koyacaksın. Böyle. Evet, burada koyacaksın bir tane karakter. Bunu yapacaksın. Bunu iteceksin. Ve bu oldu. Şimdi açtı. Bunu yapabilirsin. My face bu. Şimdi bunu yapabilirsin istersen. Öyle. Şimdi bunu bitti. Ve şimdi en büyük Lego'yu geçtik. Bu, bu en büyük Lego'su.
Şimdi bu Lego bir oyun. Bunu yapınca bunu gidiyor, öyle yapıyor. Aşağıda ve yukarı yapıyorlar. Buna dönüyor ve bu yukarıda ve aşağıda gidiyorlar. Arkaya bakınca böyle. Böyle. Şimdi burada bakınca bunu yavaşlatıyor ve burada bunu yapınca bunu açabilirsin ve kılıç alıyorsun. Bir tane karakter burada koyacaksın oyunda ve bunu itiyorsun ve kapı açıyor.